Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın içinde bulunan değişik bir tane moda ait birbirinden farklı toplam 10 tane moba dönüşerek minecraft oynayıp özelliklerini test etmeye çalıştık. Arkadaşlar videoya geçmeden kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız bu aralar kanalımızı çok fazla ziyaret ediyor. O arkadaşlarımızı kanalımıza abone olursa, yanda çıkan çan işaret bildirimlerini de tamamını açmış olurlarsa beni çok mutlu ve çok sevindirip etmiş olurlar. Bu videoya sizden yaklaşık 1500 like bekliyorum. İyi seyirler. Gene bizim meşhur köylerdeyiz. Hatta burada bizim mükemmel evlerimizden bir tanesini editlemişiz de burada galiba bizim bosslar alakalı bir tane ev var. Ama bizim buralarda da bir yerlerde ıspanak toksinin olması lazım. Ispanak toksi yine köyde herhalde bir tane tarlanın ya da ormanların içine falan girdi. Ben diyorum ki şu ormandaki ağacın tepesinde değil, bakayım, yok burada değil, evet. Toksi arama vakti gene. Toksi şöyle sağa sola bakarak arama gerekli ama. Toksi? Aa, Toksi yok. Toksi? Pişt. Toksi. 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 Aa gördüm lan. Ispanak. Şşt. Oğlum ta nerelerdesin ya? Ne yapıyorsun kanka oralarda? Gözünü seveyim.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Ne işin var oralarda? Ağaçtan düşeceksin, ayağın mayan kırılacak.
Tarzan oldum ya bu sefer.
Harbiden bir tarzanlık sezdim ben sende. Gel gel bak, bugün var ya Minecraft'ta bak.
Hop.
Yani hani SCP canları var biliyorum, biz hatta bir ara onları dönüşmeyi falan çekmiştik ama orada birazcık fazla masum canlar çıkmıştı. Bugün kanka ben bir tane mod buldum ve modda dediklerine göre dünyadaki en ürkütücü ve en korkunç canlılar buradaymış. Şimdi birazdan gelsene test edelim diyeceğim de Toksi'nin hareketlere baksanıza ya.
İnanmam.
Vallahi Toksi aman hayat sana güzel.
İnanmam.
Vallahi hayat sana güzel.
Hayat bana niye güzel ya?
Hayat sana niye mi güzel? Bakayım bir şöyle. Şöyle yan dur bakayım. Allah dur, çok hızlı döndük. Vallahi hayat sana güzel bence.
Tam böyle olsun.
<laughs> Toksicim burada bizim ev var. Aa bir dakika, köylü benim zırhın içine girmiş. Çık lan, çık çık çık.
Köylü mü?
Ha tamam, çıkarttım. Kanka bunlar bizim zırhlar. İlk önce bir zırhları alalım. Zırhlarımıza bir kendimize bakalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Ancient diye bir şeyler bulduk biz ve gördüğünüz gibi gladyatör'e de dönüştük.
Çok iyi gözüküyor.
Toksi dur bakayım. Dur lan dur, çok hızlı hareket ediyorsun. Ha.
<chuckles>
Vallahi Toksi senin ağzı da yamulmuş gibi duruyor. Ama çok da güçlü hissettiriyor ha Toksi, baksana.
Evet. Ne bakıyorsun ya?
Burada değişik değişik İngilizceleri falan var. Tabi bizim İngilizceler etmediği için maalesef ki bu konuda yetersiz kalıyoruz. Toksi gözünü seveyim bak, bizim işimiz köylülerle değil artık, yeter. 55. videon oldu, 100.
Bakıp duruyor.
videon oldu, hala köylülere saldırıyorsun ya. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sandığımızda böyle bir şey. Toksi ben soldaki eşyalarımı tek tek alıyorum. Böyle hatta şunu da yarısını aldım.
Ben de sağdakileri alıyorum.
O kalan 32 biftek de senin olsun, kardeş payı yapalım işte.
Vay.
Bu kadar da düşünceliyim, görüyor musun lan? Neyse. Bu arada ben vurdum, iyi vurdu galiba.
A, ben mi vurdu, köylü mü vurdu bana?
7 saldırı hasarı falan varmış. Shockwave Sword diyor. Bunun özelliği neymiş acaba ya? Allah Allah. Neyse.
Bilmem.
Önemli değil. Bunun özelliğini inşallah kullanmamız gerekmez ve burada gördüğünüz gibi birbirinden farklı toplam 3, 4, 5 çok fazla yaratık var.
Bayağı.
Ben bu yanlış bilmiyorsam en tepede olan bu buz mavisi mobu bir yerlerde kestirdim ve tanıyorum arkadaşlar. Bu inanılmaz güçlü. Hatta bunu öldürmemiz muhtemelen bir 10 dakikayı falan bile bulabilir. O kadar da açık ve net konuşuyorum.
Yok artık.
Evet. O yüzden şöyle hemen tek tek isimlerine şöyle yavaştan bakalım. Belki Tokuzen'le beraber. Aa Angler. Ben o Angler'ı da biliyorum. Balık o. Balık balık. Isıran balık ama Toksi.
Ben hiçbirini bilmiyorum şu anda ama.
Tamam Toksi'cim o zaman şöyle yapalım gene, sen bunları al kanka. Biz bunları alıp alıp öldürmeye başlayalım.
Tamam.
Hatta öldürmek için de bir yerleri bulsak iyi olacak bizim için. Aa bir dakika, suyun ortasında ne var lan öyle? Ana suyun ortasında şey var kanka, Ben 10'deki kurbağa var ya.
Ne var?
Bak ondan var.
Bakayım. A, evet.
Allah ondan var. Aa şurada da minik bir şey var. Dur dur. Aa, abi bir dakika, bu suda neler var ya?
Hani?
Baksana suyun ortasında minik minik bir şeyler var. Dur ben de mide indireyim hemen bifteği de.
İndir indir.
Neyse Toksi, bunlarla da çok muhatap olmayalım. Zaten bunlar muhtemelen birazdan bizim yumurtaların içinde de olacak diyecektim ki kurbağaya bak.
Ana lan.
Bakayım.
Bak bak önümde zıplıyor gidiyor. Yalnız bayağı hızlı zıplıyor diyor.
Ne zıplıyorsun?
Toksi zehirliyor mu?
O yalnız zehirliyor.
Artık çok geç. Artık onu da ben zehirliyorum Toksi. Bayılttım onu. Chopping Boy diye bir şeymiş bu arada.
<chuckles>
O da neymiş? Ha pardon, bu kılıcımla alakalı bir şeymiş. Ben de kurbağadan çıkan bir başarım sandım. Neyse Toksicim, ben ilk önce bir tane altın elma indiriyorum şimdi. Ne geleceği belli olmaz. Sen de istiyorsan bir tane altın elmanı indir. Ondan sonra yavaştan mobları test etmeye başlayalım.
Dur, olur.
Sen direkt indir miydi? Oh tamam, yarasın. Aslan partisi be. Şimdi buralarda çıkartalım. Ne dersin? Çok da böyle doğaya da zarar vermeyiz.
Olur. O buraya ne olmuş? Ha, madenmiş.
Bakayım ne olmuş buraya? Ha. Ben de buraya bir tane mob falan geldi yardı sandım da.
Madenmiş madenmiş dedim. Ne oldu buraya? <chuckles> Olabilir olabilir.
Çünkü öyle şeylerin olması çok muhtemelen Toksi, bak göreceksin birazdan mobları. Hadi koy bakalım. Yapıştır. Ne geliyor?
Koydum. Bu ne ya?
Bu ne?
Oo, kolları uzuyor.
Iy, bu ne lan? Bir tane kolu var. Ve bu bana hiçbir şey vermiyor. Ben bunun yanında dursam. Aa bir dakika, vuruyormuş.
Vurdu mu?
Bana vuruyor ama çok da vurmuyor.
Bu ne ya?
Abi bu ne ya? İğrenç bir görüntüsü var bunun ha. Dur.
Bana vuruyor mu? Sana odaklı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunun canı az galiba Toksi. Baksana. İki tane yumrukta bu kadar hasar verdim.
Kırılıyor gibi hissiyatı var ama.
Aynen, Shockwave'le vursam. Oha, Shockwave vurduğumda ne hale geldi zaten baksana.
Oha, çok gitti.
Predator Bow'u çekiyorum kanka. Allah dur, oku kaçırdık yanlışlıkla.
Skaladı. Oha, oka bak.
Aynen ok bayağı iyi derken bu arada ben bunu bayılttım Toksi.
Tamam.
Kanka bu arada benim oku da gördün değil mi? Bak oku atıyorum, Shockwave diye bir şey bu alanı falan parlatıyor.
Ben de atayım.
Bak at, sende de var aynısı. Baksana böyle oklara falan baktığımızda güzel gözüküyormuş.
Oo, bayağı iyi.
Neyse şimdi Toksicim ben benim açıyorum ve direkt dönüşüyorum. Bu abimiz de gördüğün gibi böyle değişik bir şey.
Ana!
Bunun özelliği neymiş abi? Bunun herhangi bir özelliği de yokmuş galiba.
Tipe bak.
Sana şöyle vurduğumda kuyruğum oynuyor mu? Yok, oynamıyor.
Kuyruğun oynamıyor.
Peki ben balık mıyım abi? Şöyle girdiğimde anlayacak mıyız?
<chuckles> Balık mıyım?
Yok, ben balık falan da değilmişim arkadaşlar.
<chuckles>
Ben hiçbir işe yaramayan minik bir tane kutucuğa benziyorum ama kuyruğum var yani, değişik bir kutucuk. Neyse Toksicim, bence ben bu halimle bir tane daha mob öldürürüm. Sen istiyorsan bir tane daha doğurabilirsin hemen.
Bu arada kaç canı var? Bilmiyorum da.
Bunun gene aynı kalbi var ya. Gene 10 kalp. Bunda herhangi bir değişim yok.
He, anladım.
Ama kuyruğu yani maşallah dosta korku düşmanı güven veriyor. Baksanıza arkadaşlar şimdi kuyruğa.
Evet.
Tamam hadi Toksicim sendeyiz. Neredesin lan? Ha, gördüm.
Çağırdım. Aa, kurbağa, büyük kurbağa.
Anam! Ana bu vallahi tehlikeli kurbağa. Bak bu ısırır. Bu kesin ısırır.
<chuckles> Üstüne gitsem hiçbir şey yapmadı.
Bak şimdi ısıtırayım mı kendimi? Yo ısırmadı. Ana.
Yo.
Bu masum mu lan yoksa? Neyse dur bak. Toksi bir dakika, ben şimdi bu yayı bunu attığım zaman aa şok veriyor. Ve Toksi yanındaysan sana da geçiyor galiba.
Şok bana geldi.
Bakayım. Geç bakayım yanına şunun.
Evet, bir geleyim.
Aynen.
Aa evet.
Aa abi. Oka bak.
Bayağı iyi bu ok.
Güzelmiş ha. Bu arada arkadaşlar şu an birden fazla mobları birbiriyle karıştırdık.
Ama öleceğim.
Şey, mobları diyorum, kafaya bakın. Modları birbiriyle karıştırdık ve bu elimdeki yayın falan tuttuğum modunda birbirinden farklı kendine has Allah mobları falan var.
<chuckles>
Onlarla da beraber oynamamızı isterseniz lütfen yorumlarda onu da belirtmeyi unutmayın. Toksi bu arada gece oluyor. Şu abimizi bir bayıltalım.
Öldü.
Heh tamam, bu abimizin özelliği de gene bana geldi.
Oley be.
Hemen kurbağaya dönüştüm. 30 kalbi var. 30 kalp.
30 kalp. Yok artık.
Vallahi 30 kalbi var. Bu arada Toksi, bunda herhangi bir özellik yokmuş da benim bildiğim kurbağa dediğin suda yaşar. Ana arka bacaklarıma bak.
Kurbağa zıplar.
Bak zıpladığında arka bacaklarıma bak.
Bakayım. Oo, çok iyi.
Yalnız ne bacak çalışmışım ha.
<chuckles> Vay be.
Vallahi fitness salonuna gidip sadece bacak çalışanlar gibiyim Toksi, görüyor musun?
<chuckles>
Şurada şu suda atlasam bence ben bu suda ne boğulurum ne de bir şey olur bana. Şöyle bakalım.
Olur mu?
Aa yok, olur olur. Şey kabarcıklarım falan gidiyor.
Olur. Kaç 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 kaç.
Kolayca ölmem ama gene de işte riske atmayalım.
O zaman çağırıyorum.
Çağır kanka, olur, ben de kurbağa halimle artık sıkıldım zaten.
Çağırdım.
Yapıştır. Aha.
Timsah mı?
Timsahla köpek balığının karması bir şey bu. Değil mi?
Evet, öyle bir şey.
Bakayım. Buna vurduğum zaman aa ısırıyor.
Ana.
A, kuyruğu var bunun.
Kuyruğu var. Kuyruğundan ziyade dişleri var. Dişlerine bak şunun. Bak bak.
Dişleri de var. Bu ne ya?
Ya abicim beni ısırmaya çalışıyorum. Ben kimim sen biliyor musun ya? Şamarı bir koysam sana.
Ben kimim? <chuckles>
Baksana Toksi. Bak bak. Acaba bu su muhtemelen Toksi bu su canlısı kanka.
Bayağı iyi yalnız.
Biz bunu karada doğurduk ama.
Olabilir.
Yüksek ihtimalle su canlısı. Aa bir dakika. Oklarım kendime dönüyor.
A, a, a!
Bu ne oğlum? Bir şey diyeceğim. Bunda bir özel Toksi, bunda bir özellik var.
Bu ne?
Ben bunu her şok attığım zaman şokları bana geliyor kanka. Bak şimdi.
Uzaklaş.
Bak oku at, gördün mü? Ah, öldü. Öldü ama yani aa bir dakika, Lurker skin diye bir şey verdi.
A, o ne öyle?
Bunun ismi Lurker'mış galiba. Burada da bir tane domuzcu bayıltmışız.
Lurker mı?
Aynen.
Domuzcuk.
Valla domuzcuk da bayılı vermiş orada. Toksi bunun toplam 20, 21, 22 galiba 28 kalp var kanka. 28 kalbe göre bence fena değil.
Olsun, çok iyi yine.
Bunun bir özelliği var mı? Şöyle hemen V tuşuna basalım. Bunda bir özellik yok.
Ağza bak ya. <chuckles>
Seni ısırmaya kalktığımdan ağzım açılıyor benim.
A!
Baksana be.
Bakayım.
Bak be.
Yo.
Açılıyor açılıyor, bir daha bak.
A, açılıyor.
Açılıyor mu?
Evet. Bende açılıyor.
Açılıyor mu? Açılıyor mu?
<chuckles> Artık <chuckles> hayır, öleceğim.
<laughs> Tamam gel, ellemeyeceğim.
<chuckles>
Harbiden açılıyor mu bu arada Toksi? Ben seni kazıklamaya çalışıyordum da.
Açılmıyordu. Ben de seni kazıkladım.
Ulan ya neyse tamam. Bu arada kıyıya vurmuş balina gibiyim Toksi, baksana şuna.
<chuckles> <laughs> Tipe bak.
Ayakları falan nasıl oynuyor bak bak. Resmen ayaklarımla çırpışıyoruz.
<chuckles>
Neyse hadi bir tane daha gönder.
Gönderdim. Bu ne ya?
Ana bu ne? Iy bu ne lan? Her şeye benziyor valla.
A!
Ana takla atıyor.
Ne oldu?
Arkana gitti.
Takla atıyor.
Bu değişik bir şeye benziyor. Dur bakayım neymiş bu?
Evet, bayağı değişik.
Aa bak bak bak, Tsubasa taklası atıyor.
<chuckles> Çok iyi.
Allah.
O çok yakında durma.
Bir şey söyleyeceğim. Suda evet öyle bir sıkıntı var. Neyse bir tane daha atayım.
Öleceğiz.
Yok yok, bu çok iyi vuruyor ya. Bu gerçekten benim oklarım harbiden moblardan daha fazla hasar veriyor bize. Suyun içindeyken de atmaya dikkat et kanka. Çünkü attığım zaman her türlü...
Bak ya.
Aa öldü. Tam bayılttık bunu.
Öldü mü? Oh be.
Evet bunu öldürdük kanka. Hemen şuradan ben bir dönüşeyim buna. Neymiş bunun adı?
Çabuk.
Adını bilmiyorum gerçi de 21, 2, 3, 25 kalbimiz oldu. Bunda da 25 kalp var. Ana ne güzel.
Bunun da fazlaymış.
Oğlum ne tatlı koşuyor lan bu. Bak bak.
Evet, değil mi? Sağa sol yapa yapa.
Baksana şuna bak bak.
<chuckles> <laughs>
Oba. Toksi sana saldırmam falan. Ya ben şeyi anlamadım. Şimdi bunun özelliklerini kullanmamız için V tuşu var arkadaşlar. Hatta biz bir tane başka bir dönüşüm modu kullandığımız zaman siz abi metamorfu kullan falan dediniz. Bunu da dönüşüm tuşunu işte kullandığım zaman bunların özelliklerini dönüşemiyoruz. Galiba bunun takla özelliği falan kendine has bir özellik. Yani öldürdüğümüz zaman bize geçmiyor diye düşünüyorum ama Toksi böyle bir şey var.
Ney?
Bak bunlar geldi bana. Şunu ben bir takayım kendime.
O ne?
Bak sülfür geldi. Stakalit geldi. Bir de Angry Pebble artı olarak da Simorit CFR diye bir şey geldi.
Ne oldukları hakkında hiçbir fikrim yok ama.
Sen işe yarar deyip onları aşağı mı attın, bana mı öyle geldi?
<chuckles> Çaktırma.
Neyse inşallah yanlış görmüşsündür. Hadi bir tane daha yolla bize.
Tamam, yolladım. A! Bu ne?
Yolladın mı? Lan ben niye görmüyorum? Ha, diğer tarafa koşuyormuşum.
Evet. Burada, burada. Küçük bir şey.
Nerede? Ha gördüm. Ana bu şey. Aa bir dakika, ekranı titriyor. Ne oluyor oğlum?
Ekranı titriyor.
Abi ne yapıyor? Aa Toksi'ye saldırıyor.
A! Çok vuruyor.
Ana kerataya bak. Bu arada beni galiba dosttan falan sanıyor. Bana hiçbir şey yapmıyor. Merhaba abi. Aa bana da ısırmaya çalışıyor da hissetmiyorum bile. Sinek ısırığı gibi.
Yalnız bu zırhıma rağmen 2 kalp 2 kalp vuruyor.
Harbiden mi?
Evet.
Toksi ben bunu öldürdüm ama bu abimize bir şeyler oluyor be. Ha tamam aldım.
Aldın.
Sonunda geldi. Neymiş bunun adını göremiyoruz ama Toksi bu inanılmaz kalpli.
Çok korkunç gözüküyor.
3, 4, 5, 6 sıra, hatta 6. sıra yarım, yani 50 kalp, 55 kalp. Maşallah var ha.
O ne öyle ya?
Yani 55 kalp biraz fazla. Hadi birazcık hızlanalım Toksi, birkaç tane daha görelim.
Evet.
Aha bu neymiş?
Bu arada yerden çıktı. Sen gördün mü bunu?
Yo yo, o kadar dikkat etmedim. Toksi ne oluyor oğlum sana? Toksi?
Beni içine çekiyor.
Ana Toksi içine falan çekiyor. Dur bakayım ben bunu bayıltayım o zaman Toksi. Bekle bekle. Bunu bayıltmanın vakti geldi.
Beni içine çekti. Ne yaptı ya?
Dur Toksi. Yalnız bunu bayıltmanın vakti geldi deyip deyip sana ok atmam harbiden.
Bana ok atıyordu. <laughs> Ölmüyor.
Bu arada bu ölmüyor ha. Gerçi anca öldü.
Aha öldü.
Tamam sonunda öldürdük. Neymiş bu, hemen bakalım. Ha. Aa, bir dakika, yerden mi çıkıyor? Oo bir dakika, yerden oluştum ben de.
Evet.
Tardrip diye bir şeymiş kanka bu. Ve bunun toplam 50 kalbi varmış.
Ha.
Toksi bunun bir özelliği var mı?
50 kalp.
Özelliği galiba içine çekmek ama seni nasıl içime çekeceğim bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Yine V'ye basıyorum.
Ben de bilmiyorum.
V'ye basmama rağmen bir şeyler olmuyor ama Toksi üstümdeki dokuları arkadaşlar umarım net bir şekilde görüyorsunuz. Üstümdeki dokular birbirinden farklı gibi gözüküyor. Vallahi RGB gibiyim Toksi. Ve gorile de benziyorum baksana.
Bayağı iyi.
Bak bak koşuma bak. Ana Toksi bir şey çıkartmış bu arada. Toksi ne lan bu?
Uçuyor ya bu. Bu ne bilmiyorum.
Bir dakika ana değişik gözüküyor valla. Gel bakalım buraya. Tek yedi bu arada.
Tek yedi.
Vallahi tek yedi. Buna bakalım.
Uçabiliyor musun sen de?
Chiromov Wing diye bir şeymiş. Dur hemen dönüşeceğim. Galiba bunun ismi de Chimorov diye bir şeyler. Toksi benim yeniliyor mu?
Aa bu yeniliyor.
Ha, onu da yeriz o zaman akşam yemeğinde.
Evet.
Şöyle atayım. Benim bu arada şu an 5 kalbim var ve ben uçamıyorum Toksi. Maalesef ki uçamıyorum evet.
Uçamıyor mu? O ne ya?
Ama görüntüm uçabiliyormuş gibi baktığın zaman.
Hmm.
Neyse başka bir tane daha çıkart hadi bakalım.
Hemen geldi.
Aha.
Aa, oo bu ne?
Aa bir dakika. Ben bunu biliyorum. Allah bana bir şeyler yapıyor. Aa oğlum ölüyorum.
Bu ne ya?
Beni aldı attı ya.
Aa!
Teleportlanıyor falan ha. Toksi dikkat et vallahi gözünü seveyim. Aha gene teleportlandı bak.
Çok saçma bir tipi var.
Abicim sessiz vallahi sessiz sessiz geliyor.
Korkunç.
Ürkütüyor da yani, yalan yok. Neyse bayılttık sonunda. Toksi.
İyi bari iyi.
Swamp Talisman Piece diye bir şey verdi. Hemen şöyle dönüşmeye bakayım ben buna.
O ne ya?
Hop şöyle dönüştük. Toksi bunun toplam 25 kalbi var ve baktığım zaman da herhangi bir özelliği.
Baksana şuna.
Abi ben niye kullanamıyorum bunların özelliklerini ya? Galiba benim mob'tan saymıyor Toksi.
Olabilir.
Ama harbiden de bir ürkütücü, düşünsene. Şu ormandasın Toksi. Hatta bak evin şurada Toksi, tamam mı? Tam evin burada. Evinin tuvaleti de şu ağacın orada. Zifiri karanlıkta buradan bir anda önüne çıkıyor öyle ha diye. Vallahi ben korkarım, yalan yok.
Korkarım bayağı ama şu an başka bir şeyden korkuyorum.
Ben korkarım da. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Sen mi çıkarttın bunu?
Evet ben çıkarttım.
Ha ben de diyorum ki bu ne böyle? İyi de abi benim iki tane vurmam yetiyor ki bunlara.
Aa tek yedi.
Neyse bunun da artık cesetine bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar akrebe de benziyor. Vallahi her şeye benziyor. Tüm rahatsız edici canlıların hepsini birbirine karıp böyle bir şey yapmışlar gibi duruyor. Bunun 4 kalp varmış bu arada. Toksi o yüzden tek yiyormuş.
Ha, çok azmış.
Ha enteresan ve komik duruyor. Neyse Toksi bak bence ne yapalım biliyor musun? Ana burada da bir tane zombi çıkmış. Toksi bak şimdi ben bunu bir öldüreyim. Toksi gene bir tane kendi çapında mob çıkartmış. Ben bunu bir bayıltayım. Heh tamam bunu bayılttık. Toksijen vallahi Toksijen herhalde kendi çapında mob falan bakınıyor. Şuradan hemen şöyle tıklayayım. Bu neymiş? 20 kalbimiz varmış bu zombimizin de. 20 kalpli olan bir zombiye göre de aslında görüntüsü falan da birazcık fazla basit. Ama gene de birazcık da olsa ürkütücü duruyor. Çünkü gördüğünüz gibi kafası falan da oynuyor. Toksi o mavi mobu çıkartmak ister misin artık? Ama onu çıkarttığın zaman senin de bana yardım etmen gerekebilir. Çünkü o bayağı güçlü, haberin olsun. Ve altın elma yemeden de sakın çıkartma.
Emin misin?
Evet o kadar da eminim.
Altın elmayı yemeden o zaman yiyelim.
Aynen altın elma indir miydi? Ondan sonra çıkart bakayım hadi.
Koyuyorum.
Koy kanka. Şimdi zaten göreceksin nasıl bir şey olduğunu. Hah tamam.
Koydum. Bu ne ya?
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi abimiz böyle bir şey. Toksi birazcık uzaklardan ok atman gerek. Diğer türlü sen de hasar alırsın.
Ok yemiyor bu.
Ve gördüğün gibi de aynen neredeyse oku yemiyor gibi bir şeyler. Toksi şimdi buna vurduğumuz zaman bunun spamlanma ve teleportlanma özellikleri var ve artı olarak da böyle boss gibi şeyler çıkartıyor yanlarına. Bak şimdi görüyor musun?
Ha.
Biz bunu ben eminim ki kesemeyeceğiz ama en azından arkadaşlardan nasıl bir şey olduğunu göstermek için. Bak Toksi arkandan boss gibi bir şey seni kovalıyor.
Bu ne ya? Tipe bak ya. Bu nasıl bir tip?
Görüyor musun bak? Hah tamam, Toksi de yine birini bayılttı. Bak gördün mü Toksi, her vurduğumuz zaman başka yerlere falan ışınlanıyor bu.
A!
Ve bunu arkadaşlar Game Mode Creative haricinde de mümkünatı yok öldüremiyorsunuz. Ama gene de ben size göstermek için böyle bir şey yapıyorum ve şöyle F5'ten önüne baktığınız zaman böyle değişik bir görüntüsü oluyor ve hayaletler falan da önünüze geliyor.
Gerçekten
Böyle hemen bayıltabilirsek şu abimizi.
çok güçlü.
Sen bir bayıl abicim. Ha tamam. Bak görüyor musun Toksi? Canından milim oynama olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da böyleydi.
Evet, hiç olmuyor.
Aa burada bir şey var. Neymiş lan bu? Bir dakika, bunu bayıltabiliyoruz mu? Bayıltamıyoruz. Vallahi burada değişik bir tane de canlımız var. Bunu anlatamadım.
E, bu nasıl gidecek?
Bu gitmeyecek kanka artık, bu dünyanın işte içinden geçene kadar buralarda takılacak. Aa bak arkamıza bir yerlere gitti, gördün mü?
Çok saçma.
Burada. Ve Toksi bu birazdan böyle değişik değişik şeylerle hasar verecek sana. Diyecektim ki işte bunlardan bahsediyordum tam olarak da.
O ne ya?
Bunlar sana hasar falan vermeye başlıyor ve Toksi ben diyorum ki yol yakınken bu abimizi tek knockout etmenin yolu koşmak diyorum ben ve ben Allah ne verirse buradan ileri doğru koşuyorum.
<chuckles> Tamam.
Bence yol yakınken sen de koş. Bugünlük de bizden bu kadar o zaman arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.